Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki temel gıda ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Irmak markasının kristal toz şekeri var. üç kilogram. Bunun fiyatı elli üç lira kırk beş kuruş. Tat Küpü markasının kristal toz şekeri var. beş kilogram. Bunun fiyatı da seksen sekiz lira doksan beş kuruş. Irmak markasının kristal toz şekeri var. beş kilogram. Bunun fiyatı da seksen sekiz lira doksan beş kuruş. Piyale markasının buğday unu var. beş kilogram. Bunun fiyatı da kırk iki lira elli kuruş. Sinangil markasının glutensiz unu var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da yirmi lira doksan beş kuruştan on dokuz lira altmış kuruşa düşmüş. Piyale markasının tam buğday unu var. bir kilogram. Bunun fiyatı da on beş lira kırk beş kuruş. Piyale markasının buğday unu var. iki kilogram. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruş. Anadolu Çiftliği markasının on beşli yumurtası var. Bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Anadolu Çiftliği markasının otuzlu yumurtası var. Bunun fiyatı da otuz altı lira doksan kuruş. Bilginiz olsun. Anadolu Çiftliği markasının gezen tavuk yumurtası var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Burada da Safya markasının ayçiçek yağı var. dört litre oluyor. Bunun fiyatı da yüz elli dokuz lira doksan beş kuruş. yüz altmış T L bilginiz olsun. Evin markasının ayçiçek yağı var. beş litre. Bunun fiyatı da yüz kırk altı lira elli kuruş. Evin markasının mısır yağı var. beş litre oluyor. Bunun fiyatı da yüz yetmiş yedi lira doksan beş kuruş. yüz yetmiş sekiz T L bilginiz olsun. Evin markasının ayçiçek yağı var. iki litre oluyor. Bunun fiyatı da altmış beş T L. Evin markasının ayçiçek yağı var. bir litre. Bunun fiyatı da otuz iki lira elli kuruş. Leo markasının Riviera zeytinyağı var. iki litre oluyor. Bunun fiyatı da doksan iki lira elli kuruş. Leo markasının sızma zeytinyağı var. iki litre oluyor. Bunun fiyatı da yüz dört lira doksan beş kuruş, yüz beş T L oluyor. Bilginiz olsun. Leo markasının Riviera zeytinyağı var. bir litre. Bunun fiyatı da kırk altı lira doksan beş kuruş. Leo markasının sızma zeytinyağı var. bir litre. Bunun fiyatı da elli iki lira elli kuruş.
Leo markasının sızma zeytinyağı var beş yüz milim. Cam şişe, bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruş, kırk T L oluyor, bilginiz olsun. Anadolu Mutfağı markasının yerli pilavlık pirinci var bir kilogram, bunun fiyatı da on dört lira doksan kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Yasemin kokulu pirinci var bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan kuruş. Anadolu Mutfağı markasının nohutu var bir kilogram, bunun fiyatı da on sekiz lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var bir kilogram, bunun fiyatı da on beş lira altmış kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var bir kilogram, bunun fiyatı da on altı lira yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının iri kuru fasulyesi var bir kilogram, bunun fiyatı da on dokuz lira doksan kuruştan on sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Anadolu Mutfağı markasının kuru fasulyesi var bir kilogram, bunun fiyatı da on sekiz lira elli kuruştan on yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Anadolu Mutfağı markasının barbunyası var bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan kuruş. Anadolu Mutfağı markasının aşurelik buğdayı var bir kilogram, bunun fiyatı da dokuz lira elli kuruştan sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Anadolu Mutfağı markasının yeşil mercimeği var bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi üç lira doksan kuruştan yirmi iki lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Anadolu Mutfağı markasının Osmancık pirinci var iki buçuk kilogram, bunun fiyatı da otuz sekiz lira elli kuruş. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirinci var iki buçuk kilogram, bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan kuruş, bilginiz olsun. Anadolu Mutfağı markasının esmer köftelik bulguru var bir kilogram, bunun fiyatı da dokuz lira yetmiş beş kuruştan sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Anadolu Mutfağı markasının esmer pilavlık bulguru var bir kilogram, bunun fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının pilavlık bulguru var bir kilogram, bunun fiyatı da sekiz lira yetmiş beş kuruş. Anadolu Mutfağı markasının kırmızı mercimeği var bir kilogram, bunun fiyatı da on sekiz lira elli kuruş.
Piyale markasının fırınlanmış dolgusuz mantısı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da sekiz lira doksan kuruş. Piyale markasının eriştesi var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan kuruş. Piyale markasının tel şehriyesi var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da dört lira yirmi beş kuruş. Piyale markasının arpa şehriyesi var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da dört lira yirmi beş kuruş. Piyale markasının boncuk makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün ince uzun çeşidi var. Yüksük çeşidi var. Burgu çeşidi var. Burada da fiyonk çeşidi var. Ve son olarak da spagetti çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da dört lira yirmi beş kuruş. Bilginiz olsun. Filiz markasının ince uzun makarnası var. beş yüz gram oluyor. Bir de aynı ürünün. Evet, bu şekilde fiyonk çeşidi var. Ve son olarak da spagetti çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da altı lira doksan kuruş. Çaykur markasının Rize turist çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi altı lira doksan beş kuruştan yirmi beş lira yirmi kuruşa düşmüş. Çaykur markasının tiryaki çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi beş lira elli kuruştan yirmi üç lira seksen beş kuruşa düşmüş. Çaykur markasının Altınbaş klasik çayı var. beş yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da otuz lira doksan beş kuruştan yirmi sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Deren markasının bergamot aromalı siyah çayı var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da on altı lira kırk beş kuruş. Çaykur markasının tomurcuk çayı var. yüz yirmi beş gram oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira doksan beş kuruştan on bir lira yirmi kuruşa düşmüş. Lipton markasının demlik poşet çayı var. Yüzlü oluyor. üç yüz yirmi gram. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira kırk beş kuruştan kırk altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Deren markasının demlik poşet çayı var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. kırk sekizli oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira doksan beş kuruş. Deren markasının demlik siyah poşet çayı var. Yüzlü oluyor. Evet, bu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. üç yüz yirmi gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi üç lira doksan kuruştan yirmi bir lira doksan kuruşa düşmüş. Deren markasının tiryaki siyah çayı var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş T L.
Çaykur markasının kamelya çayı var. bir kilogram, bunun fiyatı da kırk beş lira doksan kuruştan kırk iki lira doksan kuruşa düşmüş. Çaykur markasının Rize turist çayı var. bir kilogram, bunun fiyatı da kırk beş lira doksan kuruştan kırk iki lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Çaykur markasının tiryaki siyah çayı var. bir kilogram, bunun fiyatı da kırk beş lira elli kuruştan kırk iki lira elli kuruşa düşmüş. Çaykur markasının Filiz çayı var. bir kilogram, bunun fiyatı da elli bir lira doksan kuruştan kırk sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Deren markasının siyah çayı var. dört yüz gram, bunun fiyatı da elli yedi lira kırk beş kuruş. Deren markasının Rize siyah çayı var. bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi sekiz lira kırk beş kuruş. Deren markasının Harman siyah çayı var. bir kilogram, bunun fiyatı da yirmi yedi lira kırk beş kuruş. Deren markasının Filiz çayı var. beş yüz gram, bunun fiyatı da on beş lira doksan beş kuruş. Pınar markasının çocuk devam sütü var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da on iki lira seksen beş kuruş. Mis markasının çocuk devam sütü var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira elli kuruş. Mis markasının yağlı sütü var. beş yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da beş lira yetmiş beş kuruş. Pınar markasının sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on bir lira kırk beş kuruş. Mis markasının yağsız sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan beş kuruş. İçim markasının organik sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on altı lira yetmiş beş kuruş. İçim markasının doğal sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da on üç lira yetmiş beş kuruş. Mis markasının tam yağlı sütü var. bir litre. Bunun fiyatı da dokuz lira yetmiş beş kuruş. Mis markasının yağlı sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da sekiz lira doksan kuruş. Mis markasının yarım yağlı sütü var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da sekiz lira elli kuruş. Pınar markasının yağlı sütü var. iki yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da üç lira elli kuruş. Pınar markasının kakaolu sütü var. yüz seksen milim oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde çilekli çeşidi var. Bunlar yüz seksen milim oluyor. Bunların fiyatı da üç lira elli kuruş. Mis markasının kakaolu sütü var. iki yüz milim oluyor. Bir de aynı ürünün muzlu çeşidi var ve son olarak da çilekli çeşidi var. Bunlar iki yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da iki lira altmış beş kuruş. Evet arkadaşlar, yine bugünkü şok temel gıda ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.